Türk Yerel Hizmet Sen Manisa Şubesi, Zabıta Teşkilatı'nın 186. kuruluş yıl dönümü nedeniyle zabıta personeline Sultan Kafe'de kahvaltı verdi. Kahvaltıya Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Nursel Usta Mehmetoğlu, Funda Solak, Sedat Cesurol, Cem Çöllü, Tamer Çipiloğlu, Hasan Er Yılmaz, Zabıta Müdürü Aydoğan İra, Kamusen İl Temsilcisi Mustafa Genç, Türk Yerel Hizmet Sen Şube Sekreteri Metin Memiş'le birlikte zabıta personeli katıldı. Kahvaltıda ilk olarak söz alan Türk Yerel Hizmet Sen Şube Sekreteri Metin Memiş, zabıtanın belediyenin gözbebeği olduğunu belirterek şunları söyledi.
Belediyemizin gözbebeği değerli zabıta teşkilatımız. 2012 yılı 4-11 Eylül tarihleri arasında zabıta teşkilatımızın 186. kuruluş yıldönümü vesilesiyle burada sizlerle beraber olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zabıta teşkilatımız zor şartlar altında çalışmakta. Görev icabı vatandaş, esnaf, seyyar satıcı, gecekondu sahibi gibi kişilerle mücadele etmekte. Bu mücadele esnasında saldırıya uğramakta, darp edilmekte, yaralanmakta ve hatta şehit olmaktadır. Bu zorlu çalışma şartlarına rağmen büyük bir özveriyle çalışan siz değerli zabıta personelimizin Türk Yerel Hizmet Sen Manisa Şubesi olarak her zaman yanınızda olduğumuzu belirtmek isterim. Yeni dönemde zabıta teşkilatımızın çalışma şartlarında sosyal ve ekonomik durumlarının iyileştirmesinde daha ileri seviyeye çıkması dileğiyle hepinizin zabıta haftasını kutlarım. <clears throat> Sayın Başkanım, Başkan Yardımcılarıma da bu kahvaltımıza teşrif ettikleri için teşekkür ederim hepinize. Zabıta haftanız kutlu olsun.
Kamusen İl Temsilcisi Mustafa Genç de kahvaltıda yaptığı konuşmada zabıtanın belediye ile vatandaş arasında bir köprü olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Belediye hizmetlerinin vatandaşla olan bağlantısının en önemli noktalarından birisi zabıta hizmetleri. Özellikle belediyenin bana göre en güzel gülen yüzü olması gereken ve takip ettiğim kadarıyla da geçmiş yıllara oranla vatandaşla olan ilişkilerinizin daha güzel bir seviyede yürütüldüğünü gözlemlemekteyim ben de ve bu yüzden de belediyenin ve Manisa'daki belediye hizmetlerinin, Manisa değişiyor, belediye hizmetlerinin gelmesinde sizlerin de katkılarının mutlaka olduğuna inanıyorum ve Belediye hizmetlerinin yürütülmesinde olumsuzluklarda karşı karşıya kalan bir meslek grubu olmanızdan dolayı da sizlere farklı ayrıcalıkların da tanınmasından yanayım bir sendikacı olarak ve başkanın da belirttiği gibi özellikle sendikalar çalışanların yanında yer alan kuruluşlardır. Bunlar da en büyük örneğini bundan yaklaşık 2-3 ay önce, 3-4 ay önce yapılan sosyal denge sözleşmesinde de göstermiştir. Bunda da Türk Yerel Hizmetler'in büyük emeği ve katkısı vardır. İnşallah daha iyi günlerde, Manisa'ya hizmette daha güzel günlerde birlikte oluruz. Manisa'ya yapılan bütün hizmetlerde sizin de emeğinizin ve katkınızın büyük olduğunu düşünüyoruz. Bu meyanda yapılacak olan bütün hizmetlerde ve çalışmalarınızda ben üstün başarılar diliyorum. Türkiye Kamu Sen olarak biz büyük bir aileyiz. Bu ailenin birer fertleri olarak, yönetimleri olarak her zaman ama her ilk dönemde çalışanın yanında yer aldık hep birlikte. Bu yüzden İnşallah gelecek günler çalışanlar için refah ve mutluluk seviyesine ulaştığı, ekonomik seviyesinin yükseldiği günler olacaktır diyorum ben. Ve bugüne katkılarıyla da teşrifiyle de zenginleştiren değerli belediye başkanımıza ve ekibine de teşekkür ediyorum. Hepinizin haftası kutlu olsun. İnşallah nice daha zabıta günlerinde <coughs> birlikte beraber kutlamayı Cenab-ı Allah nasip etsin diyorum. Afiyet olsun.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de kahvaltıda yaptığı konuşmada Zabıta Teşkilatı'nı Manisa Belediyesi'nin gururu olarak gösterdi. Çeşitli etkinliklerle kutlanan Zabıta Haftası'nın sonuna geldiklerini hatırlatan Başkan Ergün konuşmasında şunlara değindi.
Manisa Belediyesi'nin gururu, değerli zabıta arkadaşlarım, hepinize öncelikle sizlerle beraber olmaktan mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Hepinize günaydın diyorum. Tabii geçtiğimiz hafta kutladığımız ve hala sonuna geldiğimiz zabıta haftasının geçtiğimiz hafta içerisinde çeşitli etkinliklerle, coşkuyla, gönülden, gülerek, sevinerek bir haftayı daha kutluyoruz. Geçtiğimiz hafta içerisinde vefa duygusuyla geçmişte Manisa Belediyesi Zabıta bünyesinde, Zabıta Müdürlüğü bünyesinde çalışmış olan, emekli olan arkadaşlarımızı ağırlamıştık. Onlarla sevincimizi paylaşmıştık. Onları duygulu anlarla bağrımıza basmıştık.
Bugün de sizlerle beraber Türk Yerel Hizmet Sen Sendikası'nın vermiş olduğu bu kahvaltılı toplantıda hep beraber bir aradayız. Tabii ki ben burada hem Kamu Sen'e hem Yerel Sendika Hizmet Sendikası'na bugün vermiş olduğu bu kahvaltıdan dolayı şahsım adına ve tüm başkan yardımcılarım, ekibim adına bir kere daha teşekkür ediyorum. Belediye zabıtası geçen hafta da söyledim. Her toplumda da bulunduğum konumda da bahsi geçen her noktada söylediğim üzere belediyenin aynasıdır. En zor görevlerden bir tanesini ifa etmektedir, icra etmektedir. Halkla, vatandaşla iç içe, yüz yüze, her an, her dakika karşılıklı bir şekilde çalışmasını yapmaktadır. Ben Manisa halkı adına, şahsım adına ve tüm ekibim adına bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki arada ufak tefek nasıl bir patates çuvalının içerisinde çürük varsa bizim içimizde de yaşadığımız zaman zaman vatandaşla yüz yüze olduğumuz noktalarda yaşadığımız istemediğimiz olaylarla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Ama mümkün olduğunca bunun sıfıra düşürülecek noktada bu hizmetleri en iyi şekilde bilinçli olarak, bilgili olarak ve Manisa Belediyesi'nin dimdik ayakta birer aynası olacak kişilikte çalışmalarınızın yapılmasını gerektiğine inanıyorum. Yine <clears throat> geçtiğimiz haftalarda bir iki hafta öncesi ben burada onu da belirtmek istiyorum. Bundan 2 ay öncesi yapılan Manisa Belediyesi Zabıta Yönetmeliği bünyesinde bütün arkadaşlarımızı bir imtihana biz tabi tutmuştuk. Bunun ikincisini geçtiğimiz 10 gün içerisinde tekrar ikinci bir daha gerçekleştirdik. Geldiğimiz nokta gerçekten övülünecek bir nokta. Her geçen gün inanıyorum ve görüyorum ki bütün arkadaşların artık zabıtanın ne olduğunu ve görevlerinin ne olduğu noktasında en iyi noktalara gelme noktasında çalıştıklarını ve bunun karşılığında sonuçlarında görüyoruz. Bugün bu imtihanda yine başarı sağlamış olan ilk 3 arkadaşımız, ilk 5 arkadaşımızı da burada biraz sonra hediyelerini hayırlısıyla kendilerine takdim edeceğiz.
Bundan sonraki imtihanlarda daha düşük puan almış olan arkadaşları da inşallah onların da daha başarılı sonuçlara imza atacağını inancım sonsuz.
Konuşmaların ardından zabıta personelinin görevinde başarısını ölçmek amacıyla yapılan sınavda dereceye giren personellere altın hediye edildi. Sınavda birinci olan Kemal Kaplan'a tam altın, ikinci olan Rıfat Demirlenk'e yarım altın, üçüncü Aytaç Aşkın, dördüncü Serdar Veli Bozbay ve beşinci Talat Akyar'a da birer çeyrek altın hediye edildi.
Bravo. Özellikle bir alkış.
Başkanım, zabıtaya geldi bu kadar değildi, saçları bembeyaz oldu.
Yoruyor zabıta.
Hediyelerin verilmesinin ardından Zabıta Müdürü Aydoğan İra, Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e kendilerine verdiği desteklerden dolayı teşekkür plaketi takdim etti. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün destekleri sayesinde görevlerini başarıyla yürüttüklerini ifade eden İra, her zaman bizim yanımızda olduğunuzu hissettiriyorsunuz. Bizler de sizlerin verdiği destekle görevimizi en iyi şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte de görevimizi en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz dedi.
Bravo.